iki bin yirmi dört yılında para nereye gidecek? Biraz da bunu konuşalım. Konuşalım ki paranın gideceği yeri önden tespit edelim. Ama öncesinde biraz geçmişe gitmemiz gerekiyor. Faizlerin yüzde sekiz on olduğu dönemlere. Çok da geçmişe değil. Bu yıl içerisinde faizler yüzde on civarındaydı. Yine aynı şekilde bu yıl yüzde kırklara kadar çıktı. dört katlık bir artış gösterdi. Peki bu süreçte borsa ne yaptı? altı bin ila yedi bin beş yüz puan arasında git gel yaptı. Çok büyük bir zarar vermedi faiz artışları borsamıza. Sadece yükseliş hızını yavaşlattı, o kadar. Döngü değiştiğinde faiz azaltmaya başladığımızda rally kaldığı yerden devam eder. Fakat bizim burada asıl odaklanmamız gereken nokta faiz oranlarından ziyade K K M oranı. K K M'de çok büyük bir yük var. Oradan para çıkması gerekiyor. Oradan para çıktıkça dolar yükselecek. Doların yükselmesi yabancıların iştahını artıracak. Amerika ve Avrupa tarafında faiz oranları stabil kalmış durumda. Ve faiz azaltma döngüsüne iki bin yirmi dört yılında mutlak surette girecekler. Sonrasında para riskli varlıklara akacak. Nedir bu riskli varlıklar? Kripto paralar, teknoloji şirketleri ve gelişmekte olan ülkeler. Yani mutlaka biz de pastadan payımızı alacağız. Peki hangi şirketlere daha yoğun bir şekilde para akacak? Bunu konuşalım. Doların kırk beş elli lira bandında olduğu, faizlerin yüzde elli bandında olduğu bir ortamda para nereye gider? Tabii ki de ihracatçı şirketler biraz ön planda olacaktır. Ben buraya bir liste bıraktım. İhracat oranı yüksek olan şirketler. Buna bir göz atın. Sevdiğiniz, hoşunuza giden bir şirket varsa portföyünüze eklemeyi düşünebilirsiniz. Bunun yanı sıra ben bu şirketlerle uğraşamam diyorsanız Ak Portföy'ün ihracatçı şirketler fonu var. Bunu değerlendirebilirsiniz. Hem komisyonu yok, hem vergi oranı yok. Dolayısıyla bu daha makul bir seçenek olabilir riski sevmeyenler için. Tabii bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil.